Saat kaç oldu? Hala o kızın peşinde sokaklarda sürünüyor. Bu kız resmen çocuğumu bir bataklığa sürüklüyor. Şaka gibi. Ah, geldi sonunda. Ha. Bu zarf ne böyle? Sağa dön. Allah Allah. Kim bu? Doruk? Allah Allah. Hayır olsun inşallah. Bir tane daha var. İleri git. Gidelim bakalım. Bir tane daha var. İkinci ağacın yanına gel. Geleyim.
Nebahat, sarı fırtınam.
Ay Akif. Sen miydin?
Benim tabii. Akif. Yakışıklı, çekici, şeytan tüylü. Eski eşin ilk aşkın Akif. Baksana ne getirdi.
Hep aynı şey değil mi Akif? Hep aynı barışma numarası.
Vay Nebahat Hanım. Bakıyorum da hafıza zehir. Hiçbir şeyi unutmuyoruz.
Unutmuyorum tabii.
Badem ezmesi.
Tatlı yiyelim, tatlı kavuşalım diye düşündüm. İyi yapmış mıyım?
Bu dükkan kapanmamış mı? Sen nereden buldun bunu?
Eğer insan isterse ama gerçekten şuradan isterse her şeyi yapar. Yeter ki gönüller bir olsun. Ee, yanına bir kahve yapmayalım mı? Kuru kuru gitmez şimdi bu.
İyi hadi. Gel. Gel içelim bir kahve. Soğukta durma. Gelmişim madem.
Sağ ol. Arkadaş bir bademden alınabilecek maksimum verimi alıyorum ya. Helal olsun bana be.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.